Böyle enerjik enerjik geldin, güler yüzlü.
Ay, çok iyiyim, çok iyiyim gerçekten.
İnşallah böyle devam eder.
Hep mutluyum.
Hadi tanıyalım seni biraz.
yetmiş beş Berlin doğumluyum.
Berlin.
Evet.
Güzel.
Çok küçük yaşta ailem e, İstanbul'a tekrardan geri dönüş yapmış. İstanbul'un Fatih ilçesinde büyüdüm. Fatih Kız Lisesi öğrencisiydim. Daha sonra Sultan Selim Kız Meslek Lisesi resim bölümünden mezun oldum. Mimar Sinan Üniversitesi'ni kazandım. Yalnız o yıl kardeşim vefat ettiğinden dolayı çalışmam gerekiyordu. Aileme destek olmak amaçlı. Bıraktım. Belli bir süre sonra Mehmet Bey'le tanıştık. Çok kısa bir beraberlik, bir ay kadar. Hemen söz, nişan ve evlilik. Arkadan iki tane pırıl pırıl evlat.
Ne güzel.
Ondan sonra keyifli bir yaşam. Bir, e, küçükken çocuklarımız çok sık hastalandığından dolayı Gelibolu'ya yerleşme kararı aldık.
Süper.
Radikal bir karar. Sadece kendimize zaman ayırdık. Çocuklarımıza zaman ayırdık. Tabii ki orası İstanbul gibi olmadığından dolayı çok küçük bir yer e, ve e, o kadar ekonomik olarak çok çok bir şeylere fazladan gerek yok.
Yaşam telaşı o kadar büyük değil.
Hayır, çok rahat, çok rahat. Orada spor yaptı. Zaten Mehmet Bey'in de geçmişte spor yaşantısı olunca e, biz de orada triatlonla tanıştık. Çocuklarımız madalya üstüne madalya, kupa üstüne kupa falan. Öyle zamanımız geçti ta ki Beyza e, Marmara Üniversitesi'ni kazanana kadar. E, arkasından da e, Berram kazandı. İyi, keyifli, emekliyim. E, bir masal diye bir küçük melek büyüttüm. Üç yaşa kadar. Şimdi o kreşe başladı. Bu yıl Bulut adında bir meleğe bakıyorum. E, onlarla ilgileniyorum. Dolu dolu bir hayat yaşıyorum yani.
Ne güzelmiş.
Evet.
Ne kadar güzel bir tablo anlattın ya.
<laughs> Evet, her şey yolunda.
Evet, her şeyi böyle tıkır tıkır yoluna koymuşsunuz. Her şeyi tıkır kafanızdaki gibi planlamışsınız.
Evet, evet. Allah'a şükürler olsun.
Her şey çok... İnşallah bundan sonra da öyle devam eder.
Eder diye düşünüyorum. Şimdiye kadar hiç kötü insanlar, kötü bir şeyle karşılaşmadım, şükürler olsun. Bundan sonra da olmaz diye düşünüyorum ben.
İnşallah.
Donanımlıdır aslında. Ee, ama şimdi Beyza'yı sadece söylemek yersiz olacaktı. Biz ailece kayıt olduk. En zayıf halkayı buldunuz.
Hepiniz başvurdunuz.
Evet, en zayıf halkayı buldunuz burada. Ama elimden geleni yapacağım.
Sevim çağırmış oldu.
Yine de utandırmayacağım inşallah ailemi.
İnşallah. Evet, eşinle geldin.
Evet efendim.
Hoş geldin Mehmet, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Tanıyalım seni de biraz. Yani her şeyi anlattı gerçi.
Ee, evet.
Yani bir şey bırakmadı.
<laughs> İsmim, ismim Mehmet Seçilmiş. Ee, bin dokuz yüz altmış sekiz Gaziantep doğumluyum. Ee, askere kadar, vatani görevime kadar asker, e, Gaziantep'te yaşadım. Spor yaptım. Ee, asıl mesleğim otokaportacısı. Ee, hep otomotiv sektörünün içerisindeydim. Oto alım satım işiyle uğraştım bir müddet. Şu anda da Şişli'de oto ekspertiz firmamız var. Onu çalıştırıyorum. Ee, Yani eşime başarılar dilerim.
Nasıl tanıştınız?
E, görücü usulü.
Evet.
Öyle mi?
<laughs> Görücüsünüz ama şükürler olsun.
Çok yakın oturuyormuşuz.
E, nokta atışı yapmışım diye düşünüyorum ben.
Aracılar, de, aracılar demişler ki bunlar birbirlerine uyar.
Babamın bab, uyar dediler muhtemelen. Babamın da rızasını alarak her şey yolunda gitti. Benim için çünkü anne baba e, çok çok önemli. Hala da e, annem e, bu arada size çok çok selam söyledi. Pamuk şeker.
Aleykümselam, bizden de selamlar olsun.
E, yani şey e, annemle beraber oturuyoruz Oktay Bey. E, her zaman için onların desteği, onların duasıyla ayaktayız diyebilirim size.
Ne güzelmiş. Hoş geldin Mehmet, teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık. Evet, kuralları biliyoruz.
Evet, biliyorum Oktay Bey.
Başlayalım mı?
Siz nasıl uygun görürseniz.
Sevgili seyirciler, Milyoner başlıyor. Geliyor Hanife. Kaça gidiyorsun sorusu genellikle kimlere sorulur? A. Çocuklara, B. Nişanlılara, C. Profesörlere, D. Uzaylılara.
Aa, çocuklara son kararım.
beş bin lira değerindeki ikinci soru geliyor. Hangisini yapan biri muhtemelen kaç kilo olduğunu öğrenmek istiyordur? A. Otobüse binen, B. Basküle çıkan, C. Trabzana tutunan, D. Kaydıraktan kayan.
Bizim sıkıntımız bununla alakalı çok fazla oluyor zaman zaman ve baskına çıkan son kararım. Ay, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok sağ olun.
Ve üçüncü soru. yedi bin beş yüz lira değerinde. Bostan korkuluğu özellikle hangisini ürkütüp yaklaştırmamak için kullanılır? A. Kuşlar, B. Piranalar, C. Katil balinalar, D. Kutup ayıları.
Aa, kuşlar son kararım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok sağ olun.
Ve dördüncü soru on bin lira değerinde. Soru geliyor. Kimlere manifaturacı denir? A. Unlu mamuller satanlara. B. Taze balık satanlara. C. Ev yapımı içecek satanlara. D. Fabrika yapımı kumaş satanlara.
Kızım moda tasarım öğrencisi Oktay Bey. E, kumaşlarla çok ilgileniyor bu durumda. D. Fabrika yapımı kumaş satanlara son kararım.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. Çok sağ olun.
Bu sesli bir soru Hanife. Önce stüdyomuza gelen sesi dinliyoruz. Daha sonra soru gelecek.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sözü ve bestesi de kendisine ait olan dinlediğiniz Konuşamıyorum adlı şarkıyı seslendiren kimdir? A. Erol Evgin, B. İlhan İrem, C. Orhan Gencebay, D. Kahtalı Mıçe.
Bildiğim bir şarkı. Çok da severim. B. İlhan İrem son kararım. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Şeker.
Uzaydan çekilmiş bir fotoğrafta dünyanın çok büyük bir kısmı sularla kaplıymış. Dünyada çok az kara varmış gibi görünüyorsa fotoğraf hangisinin üzerindeyken çekilmiştir? A. Sahra Çölü, B. Asya, C. Büyük Okyanus, D. Hazar Denizi.
Yani e, Sahra Çölü olduğunu düşünmüyorum. Büyük Okyanus'ta olduğunu düşünmüyorum. Asya gibi geliyor bana.
Süren azalıyor.
E, telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum eğer mümkünse Oktay Bey.
İstersen. Peki hemen telefon jokerlerimizi görüyoruz. Efe Kaan Ulu, Gizem Uygun, Berra seçilmiş. Kim arayalım?
Berra Seçilmiş'i arayalım eğer mümkünse efendim.
Arayalım. Neyin olur Berra?
Kızım, küçük kızım.
Aa doğru, ben evet birden
Evet, evet. Dünya güzeli.
ben birden soruya odaklandığım için.
Evet, haklısınız.
Berra iyi akşamlar. Oktay Kaynarca ben. Milyoner yarışmasından arıyoruz seni. Nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim Oktay Bey. Siz nasılsınız? İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Evet. Annen bir soruda takıldı.
Evet.
İnşallah yardımcı olacaksın ona.
Umarım, İnşallah.
Şimdi annenle ve soruyla seni otuz saniyeliğine baş başa bırakıyorum hazırsan.
Hazırım, dinliyorum.
Ve süre başlattı.
Uzaydan çekilmiş bir fotoğrafta dünyanın çok büyük bir kısmı sularla kaplıymış, dünyada çok az kara varmış gibi görünüyorsa fotoğrafın hangisinin üzerindeyken çekilmiştir? A. Asya Çölü, B.
A. Sahra Çölü, B. Asya, C. Büyük Okyanus, D. Hazar.